40 days in the dark, 40 nights with no stars, an empty room and a broken mind. No one calling, no sense of time. I came back with a message in my soul that words can't describe, but I gotta let you know. You would not believe what has happened to me. You would not believe what my eyes have seen. You
Selam hepiniz, hoşgeldiniz. Şu an güncel olarak biraz yorgunum ve biraz mutsuzum. Çünkü dün çok güzel çalışamadım ve sınavım var yarın. O yüzden biraz gergin ve mutsuzum aslında. Çok yansıyor mu bilmiyorum ama. Ve işte birkaç tane daha sorumluluğum vardı. Onları yapıyordum. O yüzden böyle hazırlanmıştım hazır. Dedim tekrar şöyle bir konuşalım. Nasıl gidiyor hayat? Bir güncelleyelim. Çok artık bu arada hoşgeldiniz. Yeni gelen herkese buradan bu kadar yorgun bir şekilde söylemek istemezdim ama hoşgeldiniz. İyi ki geldiniz. Burada kalmayı seçtiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi ders çalışacağız. Başlayabilirsem. Şu işim, bir ufak bir işim var Öğretmenler Günü için. Lise hocam benden bir şey istedi. Onu halletmeye çalışıyorum. Onu hallettikten sonra da travmaya çalışacağız. <laughs> Öyle şey söyledim ki. Yani şimdi bir de şöyle, travma benim çok sevdiğim bir ders ama ona rağmen şu an yani hiçbir şey yapmak istemiyorum. Keşke şu an böyle sanki bütün her şey bitmiş olsaydı da ben böyle yatsaydım. Sürekli yatsaydım. Keşke yani şu an bunu yapmayı çok isterdim. Ama öyle bir şansımız yok maalesef. Plan yaptım. Her zamanki gibi. Hatta biraz yoga falan yaptım. Güne güzel başladım yani aslında. Şöyle şuraya. Zaten 3 madde yani hiçbir şey değilmiş gibi duruyor ama bütün <laughs> hayatımı kaplayacak birazdan. Hatta günlük de yazdım biraz. Çünkü bilmiyorum, hayata bence içimizi boşaltarak <laughs> başlamak gerekiyor. Bugün öyle bir gündü. Bugün yavaş ama verimli bir gün olması gerekiyor. Biraz gerginim o yüzden. Böyle bir güncelleyelim, bir giriş yapalım istedim. Hoşgeldiniz. Bu bir vlog olur büyük ihtimalle. Şimdilik görüşürüz. Ben ders çalışmaya geçeyim.
would not What has happened to me?
Selam, ben yine aynı yerdeyim. Çünkü gerçekten sabahtan beri aynı yerdeyim. Yapmam gereken şeylerden hani 3 maddem vardı ya, bir tanesini yapmayı başardım 4 saatte. 2 haftalık slide özeti çıkarttım yarınki sınavlarımdan birisi için. Çok keyifli geçti. Öyle hani çok zorlanmadım. Ama iyi hissetmiyorum şu an çok. O yüzden mola verdim. Şimdi bir pilav yapacağım. Bir şeyler üretmenin herhangi bir türlüsü bence çok iyi geliyor insana. O yüzden pilav yapacağım. <laughs> Ve biraz konuşalım istedim aslında. Şu an yapacak çok bir şey bulamadım. İşte YouTube'a baktım, gerçekten hiçbir şey yoktu. Kendi videolarımı çok izledim bu son zamanlarda. Yani izleyecek hiç video olmadığı için falan. Friends'i de açmak istemedim, ne yalan söyleyeyim. Belki şimdi pilav yaparken biraz Friends izleriz. Sonra da gelip Child and Adolescent Psychopathology dersimin şeyini yapacağım. Okumasını yapacağım. Ve belki böyle ufak flash kartlar hazırlarım diye düşündüm. Tekrar etmek açısından, çünkü çok terim var. Yani mesela travma dersinde hiç o kadar terim yok. Hani travma, işte abuse olabilir, neglect olabilir son işlediğim haftalardan. Ne bileyim, attachment olabilir. İşte biological basisler üzerine bir şeyler olabilir. Ne bileyim, Triune brain diye bir şey var mesela. Hani terimler bu kadar ya. Toplasan 10 tane maksimum terim var ama Child'da öyle değil. Ve beni çok korkutuyor. Çünkü çok fazla not çıkarttım ben o dersten ama hiç üstüne çalışmadım ve çalışmak istemedim. Çok gözüm korktu. Ama bu gece çalışacağız bir şekilde. Şimdi şöyle bir yarım saat falan şeyi yapacağım. Büyük ihtimalle o pilav işini halledeceğim. Bir de boğazım mı acıyor anlamadım. Biraz hasta gibiyim. Sebebini anlamadım asla ama. Öyle bir molamda işte ailemleydim. Diğer molamda da kitap okudum. Hatta aynı mola mıydı? Uzattım mı ben onu hatırlamıyorum ama diğer videomda da gösterdiğim bu kitabı okuyorum. Çok keyif aldım ya. Böyle bir... Oy. Çok kötüydü. Çok böyle işaretlediğim yerler var. Göstermek istiyorum burayı. Mesela evet, bu olsun. Okuyayım burayı. Şimdi senin Ölüm Korkusu piyesindeki tipi normal bir adam kabul edebilir miyiz? Babası kendini bir incir dalına asmış, marazilik verasetle geliyor. Demek babası intihar etmiş her insan marazidir. Şüphe etme. Hadiseleri ne kaba çerçeveler içine hapsediyorsunuz. Dünya umduğunuz gibi dört köşe değil. Parmağını Hüsrev'in ağzına doğru uzatır. İşte bu mülahazalar da anormal. Zaten ben senin nazarında bir deliyim. Ama frenleri sağlam bir deli. Pardon. Ama, burada amayı nasıl kullanmış bilmiyorum. Neyse. Ama frenleri sağlam bir deli. Cemiyete faydalı marazilerde senin sınıfındandır. Zeynep'e döner. Öyle değil mi hanımefendi? Benim bu işlere aklım ermez. Zeynep'e, madem ki aklınız ermiyor, merak etmeyin. Siz sıhhatli ve normal bir insansınız.
Sen, çok hoşuma gitti bunu okumak. Bir psikolog geliyor ve psikiyatr da olabilir, emin değilim. Çok o konuda net bir detay vermiyor sanırım. Ve hani böyle bir şey geçiyor aralarında, diyalog geçiyor bir ana karakterimizle. Sonra mesela bana bir düşman gibi bakıyorsunuz. Muhakkak ki düşmanınızım. Kimse bana kendim kadar düşman değil. Hoş bence. Böyle bayağı full işaretliyorum. Bu arada okulun kitabı olduğu için şöyle kağıt postitler kullanıyorum. Bittikten sonra böyle bir hani fotoğraflarını çekebilirim ya da işte yazabilirim bir yere. Çünkü bilmiyorum, bence okumayı aktif kılmak çok güzel bir şey. Böyle benim daha çok aklımda kalıyor. Ama çok keyif aldım uzun süre. Yani tiyatro metni ben sadece Macbeth'i okumuştum sanırım. Ve o kadar keyif almamıştım. Ama Türk bir tiyatro oyunu okumak Necip Fazıl'dan bana şu an çok keyif verdi. Onu da öyle araya sıkıştırayım dedim. Şimdi ben gidiyorum pilav yapmaya. Görüşürüz. <laughs>
No, you wouldn't, baby. Nothing worthy to hold.
Selam hepinize. Şimdi son vizeme gitmeden önce böyle ufak bir video çekeyim dedim. Çünkü birazcık zaman var. Bir yarım saatim var. Yine böyle derse bakacağım. O sırada da hocanın bıraktığı bir egzersiz var. Bitiremedim, yapamadım yani tamamını. O yüzden bir onlara bakacağım. Garip bir şekilde kendime çok güvendiğim bir sınav. Hani çünkü derslere çok katıldım, işte dersleri çok dinlediğim için kavramlara çok aşinaydım çalışırken de ve o yüzden sanki ben her şeyi biliyormuşum gibi. Ama bir yandan da hani bu çok beni rahatlattı. Aşırı rahat davranıyorum ve galiba o yüzden sabahtan beri kendime çok kızıyorum. Şu gelen ses sizi rahatsız ediyor olabilir bu arada, kusura bakmayın. Ufak bir kahve yaptım çünkü sabahtan beri kendime kızdığım için olabilir. Bir de birazcık 7 saat falan uyudum yani. Normalde benim 8 saat uyumam gerekiyor <laughs> genelde. Ve hani kafam ağrıyordu o yüzden bayağı. O yüzden dedim kahve yapayım, kendime geleyim şöyle. Bir yandan da işte bu hocanın verdiği şeyi yapayım. Deneyeyim en azından. Hani gidebildiği yere kadar. Yarım saatte ne kadarını yapabiliyorsam. Çünkü aslında 4 saatlik bir etkinlik yani. Bilmiyorum, gerginim biraz. Giderken yolda da okurum zaten. Bir saat önce varacağım okula. Bilmiyorum, bugün böyle bir garip bir gün. Kendime çok kızdım bu sabah. Böyle hoşuma gitmeyen davranışlarda bulundum açıkçası. Ya şu, hatta açıkça konuşalım artık burada. <laughs> Şeyimiz yok yani, sırlarımız yok.
Kıyafetime çok zaman ayırdığımda kendimi çok rahatsız hissediyorum. Çünkü diyorum ki senin bir hayatın var. Yani buna harcayacağın o mesaiyi başka şeylere harcayabilirsin. Oturup ben o bir saat mi sürdü artık ne kadar sürdü bilmiyorum kesinlikle ama o bir saatte ben kitap okuyabilirdim mesela oturup. Ve çok daha mutlu olurdum yani. Ama kıyafetime o kadar çok önem verdim ki mesela bugün hiç gerek yoktu biliyor musunuz? Hiç gerek yoktu. Yani hiçbir anlamı yoktu. Ve böyle çok sinirlendim. Sebebini bilmiyorum. Ya şöyle, vize haftası boyunca çok da kıyafetlerime önem vermedim. Yani eşofman giyip gidiyordum gibi bir durumdaydım. Ki o kadar değildi bu arada. İlk gün yine hoşuma giden şeyler giymiştim. Dün ne giydim ya? Dün daha rahat şeyler giymiştim sanırım. Hani aynen çok rahat bir kombin yapmıştım. Bugün böyle dedim biraz süsleyeyim falan ama hani yapacak hiçbir etkinliğim de yok. Sadece okula gideceğim, vizeye gireceğim ve döneceğim. Hani belki bu da beni sinirlendiriyor olabilir. Hani bu kadar giyiniyorum, bir şey yapamayacağım falan. Ama hani kendin için giyinebilirsin. İşte burada benim kafamı karıştıran ben kendim için mi giyiniyorum yoksa toplumun üzerimde bir baskısı mı var? Ne kadar var? Ya illaki var da ne kadar var? Çünkü çok olmasını istemiyorum. Yani sürekli bunu düşünüyorum. Ben şu an kendim için mi giyindim? Ben şu an bunları kendim için mi giydim? Hani şey oluyorum ya böyle gerçekten başkaları için mi giyiniyorum? Ya bu ne onaylanmaya mı çalışıyorum? Hani beğenilmeye neden çalışıyorum ya da çalışıyorsam? Ya şu açıdan çok normal. Evet benim yaşlarım tam böyle artık ya bir noktada üniversiteyi podyum olarak kullananlara hep içten içe kızan bir insanım ama eskiden podyumlarımız çeşmeler ya, şu an yok ya onlar ve hani hepimiz böyle bir podyuma çıkma havasında çıkıyoruz evden. Ama hani benim çıkmama gerek yok aslında çünkü hani bir partnerim zaten var ve hani böyle kendimi çözmeye çalıştığım bir sabah geçirdim galiba. Çünkü neden bu kadar önem verdim giydiklerime? İyi hissetmeye mi çalışıyorum? Hangi boşluk bu doldurmaya çalıştığım? Yoksa sadece ya ama zaman kaybettim ve kendime çok kızdım zaman. Hani belki de evet zaman yönetimime kızmışımdır. Kıyafetle çok bilgisi yoktur falan. Böyle bir iç dökmek istedim. Çok kafam karıştı çünkü bugün. Böyle biraz da kahve içelim. Hava bu hafta full kapalıydı. Şu anda da bayağı kapalı. Ama olsun. Ben sonbahar seviyorum galiba. Çok değil ama seviyorum. Ders çalışmamak için daha fazla ne yapabilirim bilmiyorum. O yüzden <laughs> sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Ay üstüme kahve geldi bir an sandım. Ben şunu biraz halletmeye çalışayım. Yarım saatte de evden çıkacağız zaten. Hatta 20 dakikaya falan evden çıkacağız. O yüzden görüşürüz.
Broken material.
Scattered all over the
Ben hala aynı konumdayım. Yarım saat geçti bu arada ve ben çok fazla şey çözemesem de çözdüklerimde genelde hatam çıkmıyor. Bu güzel bir şey. Sadece ben aslında son konularda biraz daha endişeliyim ama şu an çok ilk konulardan testler çözdüm ve bunları zaten biraz daha biliyorum. Mesela şu an karşımdakinden çok emin değilim. Bulurum ama. Neyse kendimi çok iyi hissettiğimi fark ettim. Hava çok güzel. Hava çok soğuk değil bugün. O yüzden mont giymeyeceğim büyük ihtimalle ve bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü bilmiyorum, montum benim biraz fazla büyük bir mont. Kaban gibi değil yani, böyle bayağı şişik ve uzun bir montum var. Ve böyle olunca hani şey oluyorum, böyle onu elimde taşımak yeri geldiğinde falan hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden bugün ya ceket, ya kot ceket giyeceğim ya normal bir blazer alacağım. O yüzden biraz heyecan verici. Kahvem bitmemiş. Bir bitirelim kahvemizi. Evet, orada büyük ihtimal acıkırım. Ve büyük ihtimal yemek yeriz bu arada. Ama sınavdan sonra yerim büyük ihtimal. Ve o yüzden yanıma şunları alayım diyorum. Şöyle 3 tane şey var. Bunları böyle bir poşete atıp hemen alayım yanıma. Orada böyle acıkırsam sınavdan önce yiyeyim. Evet, bu kadar. Şimdi ben o zaman çıkmaya hazır o hale geleyim. Bırakmak istemiyorum, bu testi bitirmek istiyorum. Keşke hani gece biraz daha zorlayıp kendimi bitirseymişim. Olsun. Ya şey hoşuma gitmiyor. Şu an hani mesela bu sınav için çok rahattım. Hala çok rahatım. Ama şey fark ettim. Biraz daha zorlasaydım ben bu sınavdan hani full puan alabilirdim. Kesin alabilirdim. Şu an alabileceğime inanmıyorum. Ama aslında alabilirdim. Yani o yüzden biraz üzgünüm. O konuda üzgünüm yani. Ama neyse, bu kadar. Sınavlarım bitiyor. O yüzden ne kadar mutlu olduğumu görüyorsunuzdur. Bir de bugün genel olarak bir mutluyum. Böyle bir enerjim var yani. Kendime ne kadar kızsam da. Belki kahve biraz iyi <laughs> gelmiştir. Bilmiyorum. O zaman görüşürüz sonra. Yani bu hafta sonu çok yoğun geçecek bu arada. Çekebilirsem çekmek isterim. Yarın en yakın arkadaşımla görüşeceğim. Pazar günü tiyatrom var. Tiyatronun öncesinde de tiyatro ekibimizle kahvaltı yapacağız. Öyle tiyatroya geçeceğiz falan. Çok tatlı bence. Bakalım. Çok heyecanlıyım. Güzel olacak her şey. Öyle umuyorum yani. Sizi öpüyorum. Umarım tekrar öpüyorum. Aynen. Umarım iyisinizdir. Sınavlarınız umarım güzel geçmiştir. Üniversite öğrencilerine buradan seslenmek istedim bir. Çünkü biliyorum ne kadar zor olduğunu. Çok zor. Bir de mühendis falansanız yani tebrik ediyorum. <laughs> Hukuk falan yine tebrik ediyorum. Yani bu bölümümü küçümsemek için yaptığım bir şey değil. Sadece ben bile bu kadar zorlanıyorsam bilmiyorum, psikoloji böyle biraz daha çıkarım yapıp yani çok fazla terim var. Ezber yapacağınız bir bölüm. Hani mühendisler de belki onu yapamıyordur ama hani bilmiyorum ya. Çok fazla terim var cidden. Şu an fark ediyorum da ben o kadar fazla terim ezberlemişim ki çok var. Neyse. O zaman ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
bedroom floor.
We play the victim, we want some more. Been through a change, now I'll never be the same. Really wish I could, but I know I can't explain. You would not believe what has happened to me. You would not believe what my eyes have seen. You would not believe what has happened to me.
Geliyorum ben, siz devam edin.
That is a good point.
Oh, God damn, you made me feel sweet. And if I'm losing my mind, would you lose yours with me? You made me wanna melt like butter in the pan. It's hard to keep my cool, knowing I'm your man. So let's spend some time wasting it away. Your love is like music, you went and changed the game. We're breaking all the rules, my star signs don't match. Immigration issues, trying to prove I'm with you. I'm gonna miss you, I hate to see you go. Wish time could just go slow. What truly did my heart, but it's only time apart. And in no time we gon' be right back, right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know we're near done. I guess you need the lows to know when you're up.
Hoş geldin. Ay. Evet. <laughs> No, oh no. Gitti be kanka be. Olsun.